verilen kimse ise o zaman alınız kitabımı okuyun der. Muhakkak ki ben hesabımla karşılaşacağımı biliyordum. فَهُوَ ف۪ي عِيْشَةِ الرَّاضِيَةِ ف۪ي جَنَّةٍ عَالِيَةٍ قُطُوفُ هَا كُلُوا وَشْرَبُوا هَن۪يًا بِمَا أَسْلَفْتُمْ فِي الْاَيَّامِ الْخَالِيَةِ işte o razı olduğu bir yaşayış içindedir. Onlar yüksek bir cennettedirler. Onun olgunlaşmış meyveleri aşağı sarkmış durumdadır. Geçmiş günlerde yapmış olduğunuz şeyler sebebiyle mükafat olarak afiyetle yiyin ve için. واما من اوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم اوت كتابيه ولم ادر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضيه ما اغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه cezaohu fa'luhu sonra cehenneme salu ve kitabı solundan verilen kimse ise o zaman keşke bana kitabım verilmeseydi der ve hesabımın ne olduğunu bilmeseydim keşke o ölünce hayatım bitmiş olsaydı malım bana bir fayda vermedi benim saltanatım mal gücüm helak oldu جهنم ثم في سلسلة ذرعها سبعون ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين Sonra uzunluğu yetmiş arşın olan bir zincir içinde öylece onu cehenneme sevk edin. Muhakkak ki o azim olan Allah'a inanmıyordu. İman etmiyordu. Ve yoksullara yemek vermeye teşvik etmiyordu. فَلَيْسَ لَهُ الْيَوْمَ هَا هُنَا حَمِيمٌ وَلَا طَعَامٌ إِلَّا مِنْ غِسْلِينَ لا يأكله إلا الخاطئون artık o gün onun burada yakın bir dostu yoktur ve kanlı irinden başka bir yemek yoktur onu günahkarlardan başkası yemez فَلَا أُقْسِمُ بِمَا تُبْصِرُونَ وَمَا لَا تُبْصِرُونَ إِنَّهُ لَقَوْلُ رَسُولٍ كَرِيمٍ Artık hayır. Gördüğünüz şeylere yemin ederim ve görmediğiniz şeylere de yemin ederim. Muhakkak ki o mutlaka Kerim Resul'ün sözüdür. Vama huwa bi kavli sha'ir ma tu'minun ve la bi kavlika hin ma تنزيل من alamin. O bir şairin sözü değildir. Ne kadar az iman ediyorsunuz. Ve bir kahinin de sözü değildir. Ne kadar az tezekkür ediyorsunuz. Alemlerin Rabbi tarafından indirilmiştir. وَلَمْ تَقَوَّلَ عَلَيْنَا بَعْضَ الْاَقَامِيلِ Lan, xzn minhu bil yemin, thumnıqtağna minhu Ve eğer bazı sözleri bize karşı uydurmuş olsaydı, elbette onu sağından tutup alırdık, yakalardık. Sonra mutlaka onun can damarını keserdik. فَمَا مِنْكُمْ min ahdin عَنْهُ حاجizin. Ve İnatulil muttak ve İm mükezibin. Ayrıca sizden hiçbiriniz ondan men edici olamaz. Buna mani olamaz. Ve muhakkak ki o Kur'an gerçekten takva sahipleri için bir öğüttür. Ve muhakkak ki biz sizden... İçinizde yalanlayanları elbette biliyoruz. Ve innehu alel Ve innehu yakin. Bismi -azim. Ve muhakkak ki o Kur'an kafirlere elbette hasrettir. Ve muhakkak ki o Kur'an hakkul yakindir. وقال ربنا ازيغ اسمي لَهِ تسبهت بسم الله الرحمن الرحيم سال سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج Bismillahirrahmanirrahim. Talep sahibi birisi vuku bulacak vakayı, azabı istedi. Kafirler için onu geri çevirecek kimse yoktur. O azap yüksek derecelerin sahibi Allah tarafındandır. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره خمسين ألف سنة فاصبر صبرا جميلا ملائكة ve ruh, ona süresi elli bin yıl olan bir günde yükselir. Artık güzel bir sabırla sabret. İnnehum yaravnehu ba'iden ve nerahu qariba. Yumu, tükünü, smanu kel mühli ve tükünü, jibanu kel gihen. Ve muhakkak ki onlar onu uzak bir ihtimal olarak görüyorlar ve biz onu yakın olarak görüyoruz. O gün gökyüzü erimiş maden gibi olacak ve dağlar atılmış rengarenk yün parçaları gibi olacak. Ve o gün hiçbir dost başka bir dostu sormaz. Yübessarûnehum يَوَدُّ الْمُجْرِمُ لَوْ يَوْمِ Onlar birbirlerine gösterilirler. Günahkar olanlar izin günü azaptan kurtulmak için

ve yeryüzünde kim varsa hepsini versin de sonra kendisini kurtarsın. Hayır asla muhakkak ki o kurtulmak istediği alev alev yanan ateştir. O ateş baş derisini yakıp kavurucudur. <laughs> Kim arkasını döner ve imandan yüz çevirirse onu çağırır ve mal servet toplayıp sonra da onu biriktireni. Muhakkak ki insan sabırsız ve tamahkar olarak yaratıldı. Kendisine bir şer dokununca feryat edicidir. Ve kendisine bir hayır dokunduğu zaman cimrilik edendir. İlle'l musallin ala fi Namaz kılanlar hariç. Onlar namazlarına devam edenlerdir ve onlar mallarında belirli bir hak bulunanlardır. Lissâini vel bi min rabbihim İsteyenler ve mahrum olanlar için ve onlar ki din gününü tasdik ederler ve onlar Rablerinin azabından korkanlardır. İnne rabbihim ma'mun li hafizun Muhakkak ki onların Rabbinin azabı ondan emin olunamaz ve onlar ırzlarını muhafaza edenlerdir. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى براء ذلك فأولئك هم العادون Zevcelerine ve ellerinin arasında sahip olduklarına, cariyelerine karşı durumları hariç. Çünkü muhakkak ki onlar kınanmış değildir. Artık kim bunun fazlasını isterse o takdirde işte onlar, onlar haddi aşmış olanlardır. وَالَّذ۪ينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ وَالَّذ۪ينَ هُمْ بِشَهَادَاتِهِمْ قَائِمُونَ وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ اُولَٰئِكَ ف۪ي Ve onlar emanetlerine ve ahdlerine riayet edenlerdir. Ve onlar şahitliğe devam edenlerdir. Ve onlar namazlarını devamlı kılanlardır. İşte onlar cennetlerde ikram olunan kimselerdir. فَمَا لِلَّذ۪ينَ كَفَرُوا قِبَلَكَ مُهْطِع۪ينَ عن اليمين وعن الشمال عزين أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة لعيم كلا إنا خنقناهم مما يعلمون İnkar edenler şimdi niçin senin tarafına doğru hızla koşar oldular? Sağdan ve soldan dağınık gruplar halinde. Onlardan hepsi Naim cennetine sokulacağını mı umuyor? Hayır, asla. Muhakkak ki biz onları bildikleri şeyden yarattık. فَلَا أُقْسِمُ بِرَبِّ الْمَشَارِقِ وَالْمَغَارِبِ إِنَّا لَقَادِرُونَ عَلَى أَنْ بَدِينَ خَيْرًا مِنْهُمْ وَمَا نَحْنُ بِبَسْبُوقِينَ Artık Hayır, öyle değil. Doğuların ve batıların Rabbine yemin ederim. Muhakkak ki biz elbette kadiriz. Onlardan daha hayırlısıyla değiştirmeye ve biz engellenebilecek değiliz. Fezerhum ve yal'abu hatta يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب ينفضون خاشعة Artık onları terk et. Vaad olundukları güne kavuşuncaya kadar dalsınlar ve oynasınlar kabirlerinden süratle çıkacakları gün sanki onlar bir hedefe koşuyor gibidir. Onların bakışları korkulu bir haldedir. Onları bir zillet kaplar. İşte bu onların vaat olundukları gündür. Bismillahirrahmanirrahim. انا ارسلنا نوحا الى قومه ان انذر قومك من قبل ان ياتيهم عذاب اليم